Oldum. Halen bir üniversitede öğretim üyesi olarak haftanın belli günlerinde görev yapıyorum. Bir hastane işletmesi, hastane grubunun yönetim kurulu başkanıyım. Yoğun bir görev içerisindeyken koleksiyonlarla adeta nefes almaya çalışıyorum. Öyle diyebilirim.
Hocam tam da benim söylemek istediğim şeyi şey yaptınız, açtınız. Hep böyle boş zamanlarını değerlendirmek konusu konuşuruz. Boş zamanlar. Boş zaman denen şey böyle boş boş oturmak mıdır? Dinlenmek nasıl bir şeydir sizce?
Elbette değil ama şimdi boş zaman, ben hayatımda hiç bende boş zaman olmadığı için o yönden hiç bakamadım. Koleksiyonlar dediğim gibi normal günlük akan yaşantımın içerisinde nefes alma vasıtası oldu. Fakat bazı koleksiyonlar önce hobiyken bir süre sonra fobi haline gelmesi de an meselesi. Otomobilde bu böyle, afişte bu böyle. Bazı Bazı koleksiyonlar bunları muhafaza etmek, bir arada tutmak, temiz tutmak, bunlar büyük bir çaba gerektiriyor. Dolayısıyla yani koleksiyonerliği sürdürebilmek için imkanları olması lazım kişinin. Zaman bunlar içerisinde elbette önemli bir grubu ama iyi bir yeri olacak. Ekonomik durumu yeni koleksiyonlarla tanışmasına el verecek. Dolayısıyla bu biraz zor iş. Biz koleksiyonerleri aslında gruplara ayırıyoruz. Onu söyleyelim buradan. Bir tanesi sandık koleksiyonerleri, sandık biriktiricileri diyelim bunu. Koleksiyon demek biriktirme demek aslında bir yerden bakarsanız. Gerçi buna farklı anlamlar, hiç anlamsız şekilde bir araya koymak bir hastalık oluyor. Kendine göre işe yarayacağını veya sevdiğini düşündüğü her şeyi bir arada tutuyor. Ama bunların gerçekten değerli nesne olmaları bazen söz konusu olmayabiliyor. Dolayısıyla ince bir çizgiyle ayrılmış durumdayız biz koleksiyonerler. Yani her an hemen herkesin evinin çöp ev haline gelmesi söz konusu. Böyle bir kritik eşikteyiz. Bununla ilgili bizim koleksiyon kulübümüzün yaptığı etkinliklerden bir tanesinde bir üniversite sohbetinde koleksiyoncunun ruh halini anlatmıştım ben. Her bir koleksiyonerin de birazcık patolojik vaka olduğunu da söylemekte yarar var. Çünkü bir koleksiyon nesnesinde kişi sanki bir canlıymış gibi bir muamele eder. Bu bir aslında animizmdir. Yani canlı olmayan bir şeyi canlı gibi hayal etmek. Bütün objeleri, etrafındaki objeleri, geçmişte kullanılan objelerin halen canlı olduğunu, hadi koçum, hadi yürüyelim, eski otomobille bu şekilde seslenen, ona isimler takan bir sürü insan var. Dolayısıyla yani koleksiyoncular her an bir burada yığıntısını biriktirebilirler ya da bir çöp ev haline gelebilirler. O yüzden koleksiyonerlerin bir grubu sandıkta saklayanlardır. Neyi sakladığını sadece kendi bilir, bir süre sonra o bile bilemez. Sandığın içine her şeyi koyarsanız içinde en değerli bir nesneniz ta sandığın bir yerde dibinde kalmıştır. Diğeri ise vitrincilerdir. Bunlar vitrine koyarlar. Elbette bunu kendileri için koyarlar ama başkaları da adamın evinde neyi var, nesi yok, nasıl bir ilinti var aralarında bunu çok rahat görebilir. O ilinti çok önemlidir. Yani bir koleksiyon objesini siz yan yana koymuşsanız bir vitrine, orada bile sizin koleksiyonerlikteki hüneriniz.
Bazı koleksiyonların bilimsel araştırmalara kaynak yarattığını, yerine göre topluma yol gösterdiğini, geçmişe de ait değerlerin geleceğe aktarıldığını da konuşalım. Mesela bu konuda sizin elinizdeki sinema filmlerinde ben böyle değerler olduğunu biliyorum. Çok da şaşırmıştım gördüğümde. Ne bileyim, Sivas Demiryolu'nun açılma töreninin sizde filmi var. Burada bir sürü o günün şartlarındaki, o günün yönetimdeki çok sayıda bugün aramızda olmayan insanın görüntüsü var ve gerçekten sosyal şartların tümüyle arkadaki filmi var. Bu tür şeylerden de konuşalım hocam. Siz çünkü sandık ve koleksiyoner değilsiniz.
Evet.
Bunların sergisini açıyorsunuz, kitaplarını yazıyorsunuz. Bu açılardan hocam.
İşte o zaman bir başka grup çıkıyor işte. Öncü koleksiyonerler bunlar. Öncü koleksiyonerler önce tabii ki küçük koleksiyonlarla başlamış kişiler elbette onlar da bir anda büyük bir koleksiyona sahip olabilmek için yılların geçmesi gerekiyor. Birbirine ilinti olan evrakları, belgeleri, objeleri yan yana koymaya başlayınca yavaş yavaş geçmişe, tarihe dönüyorsunuz. Ve bir tarihi akışı bir süre sonra düşünür hale geliyorsunuz ve bunları yazmaya başlıyorsunuz. Öncü koleksiyonerler yazabilen kişilerdir. O yazmaları sayesinde diğer koleksiyonerlere rehber olurlar. Örneğin şimdi Koleksiyon Dergisi'nin Temmuz ayında çıkan son sayısında ben otobüs biletlerini yazdım. Güncel olduğu için aklımda birkaç cümleyle bahsetmek istiyorum. Türkiye'deki otobüs tarihi var burada. İlk otobüs Türkiye'de ne zaman yapıldı? Yollara nasıl çıktı? Karayolları nasıldı? Buna nasıl cevap veriyordu? Derken yavaş yavaş otobüs tarihini biletlerde aramaya başlıyorsunuz ve oradaki bir evrimi, bazen bir kırılmayı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ne olmuş da hangi şirketler devreye girmiş, daha sonra bir anda piyasalar daha değişmiş, dünya giderek değiştiğini, evrildiğini ve analog çağdan artık dijital bir çağa doğru geçtiğimizi herkes görüyor, biliyor. Bizleri izleyenler, koleksiyonerler de izliyor bizi. Koleksiyoner olmayanlar da izliyor. Biz şimdi koleksiyonerliğin elbette iyi yönlerini anlatacağız. Elbette bir sürü kişiye rehber olacağız. Onlar da bir süre sonra belli şeyleri kolekte etmeye, toplamaya başlayacaklar.
Burada hocam tabii halkımızda yeni yeni bir bu konuda bilinçlenme de var. Çöpe atılacak bir evraktan bir ülkenin sanayi tarihi, sinema tarihi ya da bilim tarihi değişebiliyor. Gerçekten bugün koleksiyonerliğin dünyada efemeralar üzerinden yürüyen, belgelere dayalı bilimsel araştırmalara ışık tutan son derece büyük katkısı var. Otobüs bileti deyip geçmeyelim. Dediğiniz gibi oradaki ülkemizdeki karayolu taşımacılığına bir ışık tutuyorsunuz elinizdeki biletlerle. Efendim bu arada biz hocamla birlikte Koleksiyon Kulüp üyesiyiz. Aynı zamanda Collection dergisinin yazarları arasındayız. Biz koleksiyonlarımızı halkla paylaşmayı, göstermeyi, özendirmeyi düşünen ve bu uğurda ilkokulları, ortaokulları dolaşarak çocuklara bunu öğretmeye, özendirmeye çalışan bir küçük grubun bireyleriyiz. Hocam bunları da anlatalım. Bu geçmişin değerleri geleceğe aktarma yolunda sizin görüşlerinizi alalım.
Evet. Bizim gibi öncü koleksiyonerlerin de bir rehberi var. Buradan Şerif Üstadımıza selam gönderelim. Onun sayesinde bir araya geldik ve koleksiyon dergisini çok büyük bir gayretle yıllardan beri çıkartarak bugüne kadar getiren Şerif Bey'i de buradan kutlamak lazım. Sizlerle tanışmamıza da vesile olan Şerif Bey, İnşallah başka bir programımızda onunla koleksiyoncuların tarihini konuşabilirsiniz. Şimdi oradan yola çıkarak gerçekten 100 kişiyi aşan bir grubumuz var.
Tabii ki.
Bir araya geleni 100 kişi. En az bunun 3 katı da bizim toplantılarımıza katılmış, bizimle beraber bir dönem için olmuş, daha sonra ayrılmış insanlar oldu. Ve hepsini bir arada tutarsak Türkiye'nin en büyük koleksiyoner içimizde sadece kendi alanında öylesine büyük işler yapmış, öylesine büyük üstadlar var ki. Dolayısıyla hepimiz çok ciddi bir emek ürünü olarak az önce sizin jenerikte daha önceki programlarınızda röportaj yaptığınız insanların arka arkaya görüntüleri geçti. Bir anda baktım ki yani her birisinin evinde bir müze var aslında. Dolayısıyla bir müzecilik toplantısı olmuştu. Türkiye'nin müzeciler grubunun, yani devlet desteklediği bir şey. Dolayısıyla Türkiye'mizde özel müzeler yavaş yavaş revaçta ve o müzelere doğru gidişte bizim gibi koleksiyonerlerin elindeki emtialara ihtiyaç var. Ve biz koleksiyonerlerin de en büyük derdi, aman ne olur bize müzede bir yer verin, bunları buraya koyalım. Hatta içimizden bazıları koleksiyonlarına ebediyen veda edebilir bu müzelere bırakarak. Bazıları ise geçici vedalar yapabilir. Yani 2 yıl süreyle almayacağım, 4 yıl süreyle almayacağım. Ama iyi bir küratör de bunları belli bir şekilde, belli bir düzende sıralamalıdır, ard arda koymalıdır. Yoksa birden fazla birbirine benzeyen ancak çok nitelikli bir insanın anlayabileceği bir sürü objeyi yan yana koymak müzecilikte değildir. Bunu da altını çizerek söylemek lazım.
Hocam evet. Hocam biliyorsunuz koleksiyoncu programı Bizim Ev TV'de bir ulusal kanalda yayınlanıyor. Orada sizin gibi değerli koleksiyonerlerin koleksiyonları canlı olarak mekanda bizzat teker teker tanıtılıyor. Bu arada buradaki programın ve televizyon programının çok önemli bir misyonu var biliyorsunuz. Bugün belediyeler, bir takım devlet kurumları bu koleksiyonlardan habersiz ve ne kadar büyük bir değerle karşı karşıya olduklarını bilmiyorlar.
Ben Kadıköy'de dünyanın en büyük Türk müziği aletleri koleksiyonunun değerli hocamızın vefatı sonrasında itmeli arabayla eskicilere satıldığına tanık oldum. Teker teker dağıtıldı. Oysa Hamamizade İsmail Dede Efendi'nin içinde bir takım eşyaları vardı. Ahmet Mithat Efendi'nin fes kalıbı vardı. Bu çok üzücü bir şey. Buradan biz belediyeleri, devletin bir takım kurumlarını uyarmak ve sadece bu konuda uzanacak bir elle çok sayıda müzenin kazandırılabileceğini bu programda ben sık sık vurgulayacağım. Sizin yıllardır yapmaya çalıştığınızı ben de burada tekrar yapacağım hocam.
Evet. Tam da bu işte. Gerçekten müze açmak, şehir müzeleri önemli bir çıkış yolu. Bugün hemen her ilde yavaş yavaş bir müzeleşme adımı var. Burada ama bir bakıyorsunuz ki birisi geliyor, burada müze açacağım diyor. Ve bunlar bazen bağışlanacak bir şey. Büyük bedellerle sağdan soldan toplanarak o müzenin açılışı finansal olarak zora düşürülüyor. Çünkü gerçekten parayla almaya kalksanız birçok şeyi toplamanız mümkün olmayabilir. Ama bazı yerlerde iyi bir küratör yaklaşık 3 yıl süreyle herhangi bir konuyu sergileyecek bir koleksiyoner grubunu oraya davet edebilir. Şimdi gerçekten bazıları koleksiyonerleri hafife alabilir. Yaptığımız iş aslında yükte belki hafiftir ama pahada ağırdır. Çünkü öyle bir objeyi üst üste aynı niteliklerde bir seri toplamak kolay iş değil. Ama bir illiyetinin ve bir manasının olması lazım. Yıllar önceki ciklet kartları toplamak gibi değil. Sonunda sizin dediğiniz gibi bulduğunuz bir belgeyle bir konuda başka bir görüş açısı ortaya çıkarabilmek mühim bir hadisedir. Ben mesela yıllarca otomobile dair şeyler biriktirdim. Fakat bu biriktirmelerim benim halen bir kitap yazmayı düşüneceğim düzeyde değildi. 10 yıl önceydi, hatta kitabı çıkaralı 2 yıl oluyor, 12 yıl önceydi. Kitap yazmak istiyorum otomobille ilgili ve bunun çok kolay olduğunu düşündüm ilk başta. Otomobil müzesi olan dostlarım vardı. Onlarla görüştüm. Buradan resimler çekerim, onları koyarım, onlarla ilgili yazı yazarım ve böylece kitabım oluşur diye düşünüyordum. Gittim hakikaten resimler çektim. Büyük fotoğrafçılar buldum. Arkalarına beyaz fonlar koydum. Şunlar bunlar büyük bir çabayla bir şeyler yaptım sandım. Ama hiçbir şey olmadığı ortaya çıktı. Çünkü bunun bir tarihi ve ruhunun olması gerekiyor.
O ise yıllar içerisinde gelişti. Şimdi şu anda bizi izleyen koleksiyonerler var. Bizi izlemekten ziyade herhangi bir objeyi satın almak için müzayedenin başında oturan, bekçi gibi duran koleksiyoner dostlarımız var şu an bile. Şu anda sonuçlanan bazı müzayedeleri, yurt dışındaki müzayedeleri izleyenler var. Çaresiz şimdi şu anda kaynağımız müzayedeler oldu. Eskiden müzayede İstanbul'da ve Anadolu şehirlerinin birçoğunda yoktu bu. İstanbul'da büyük birkaç şehirde belli günlerde müzayede olurdu. Ondan ona yetişmek ve orada obje almak veya bir efemera almak. Bizi ilk kez dinleyenler için efemeranın ne olduğunu söylememe müsaade ediniz.
Estağfurullah.
Efemera kelebek anlamına gelir. Yani kelebek nasıl ki çok kısa ömürlüyse tam karşılığı budur. Bir otobüs bileti, otobüs yolculuğunuz bittiği an görevini tamamlamıştır. Daha bir görevi kalmamıştır. İşte tipik bir efemeradır o. Bu efemerayı saklarsanız ama o zaman için günlük hayatın bir parçası olan bir nesnenin yıllar sonra bir şeylere ışık tutması söz konusu olabilir. İşte bir otomobil kitabı şu anda burada duruyor. Bu otomobil kitabını yazarken yıllarca efemera biriktirdim. Fotoğraf biriktirdim, kitaplar topladım, evraklar topladım. Türkiye'deki ve dünyadaki otomobile dair verileri bir araya tutabilmeye çalıştım. İki cilt sığmadı, zor bela sığdırdım. Bugün yeniden yazmaya başlarsanız bir iki cilt daha hiç onlarda yer almayan başka konularda yazabilirsiniz. O kadar geniş bir konu. Otomobille ilgili girmişken bir cümlede şöyle söyleyeyim. Dünyada yapılan her 10 icattan bir tanesi otomobille ilgili yapılmış, patent almış icat için konuşuyorum. Ve halen de nereye kadar gideceği, nerede evrileceği ve sonlanacağı bilinmeyen bir nesne. Bütün otomobillerde yıllarca hep şu vardı. Hep sürücüye göre yapılırdı otomobil. Sürücüye göre. Şimdi başka bir yere evriliyor. Artık sürücünün olmadığı otomobiller olacak. Yıllar sonra belki bir kayıtta bizi bulur da dinleyen olursa 40 yıl sonra sürücülerin olmadığı bir çağda yaşayan insanlar başka bir dünyada olacaklar. Bir yerden bir şekilde arayarak kapınıza otomobili çağıracaksınız. Artık belki sizin otomobile sahip olmak gibi bir arzunuz kalmayacak. Sizi taşıyan, bir yerden bir yere götüren bir obje. Zaten yollarda artık gidemez hale geleceksiniz. Kah bir yerde göğe çıkacak, kah bir yerde yere inecek, bir tünelden geçecek. Bütün bu yolları uzaydan gelen bir takım uydu mesajlaşmalarıyla bildiren sistemler olacak. Dolayısıyla otomobile dair çok şey başka bir yere doğru evriliyor ve olayın renk tek renge doğru dönüyor. Eski renklilik, eski piyasalar, eski dünya kayboluyor.
Evet, Bizi dinleyen, izleyen seyircilere hocamızın otomobil sohbeti inanın bana 50 tane böyle program kaldırır. 800 küsur sayfalık büyük boy iki cilt kitabıyla otomobil dünyasına çok da güzel bir şey hediye etmiş durumda kendisi. Hocam diğer koleksiyonlarınızı da konuşalım. Böyle hakim olduğunuz, sergilerinizde kullandığınız, üzerine seminerler verdiğiniz başka koleksiyonlarınızı da konuşalım hocam.
Fotoğraf makinesi, sinema
Evet.
ve sinemanın altı var. Yani sinema demek, sinema afişi de, hatta sadece lobi kartı da, sinemaya dair kitaplar da bir koleksiyon nesnesi olabilir. Ama bunları kullanmak üzere düşünün. Afişler her gün kullanılacak bir obje değil. Zaten zor biriktirilen bir şey. Zorluğu da şurada. Afiş bir kağıttır. Kağıdın üzerindedir. Afiş de aslında bir efemeradır. Yani filmin çıktığını haber verir. Film gösterildiği sırada bir yerlerde asılır. Görevi tamamlandıktan sonra ortadan kaldırılır. Dolayısıyla afiş bir efemeradır ve kağıda, hem de büyük boyutlu bir kağıtta olduğu için bunu saklamak ve bütün orijinaliyle muhafaza etmek oldukça zordur. Sinemanın baş koleksiyona uygun emtiaları da vardır. Örnek olarak söyleyeyim. Film biriktirirsiniz. Film. Film deyince orada durun. Yanar film diye yıllar öncesindeki kimsenin bilmediği özel boyutlarda film boyutları vardır. Herkes 8, 16 ve 35 milimlik film boyutlarını bilir. Ama bunun dışında farklı boyutlarda bir dönemler yapılmış filmler olduğunu bilmez. Dolayısıyla bir film biriktirmek başlı başına bir iştir. Tabii ki orijinal film ama bugün için CD'lerde bile biriktirenler yine bu koleksiyonerlik dünyasına hizmet ediyorlar diyebiliriz. Sinema makineleri biriktirebilirsiniz. Sinema makineleri deyince hem çekme, yani filmi çekme, hem de oynatma makineleri birbirinden ayrı işlevleri vardır. Ve ayrı insanların konusudur. Sinemayı öylesine çoğaltabiliriz ki sinemadan önce sinemaya evrilen sihirli, büyülü fenerler var. Yani bir nevi sinemanın atasıdır. Burada bir mercek tertibatı vardır, bir slide vardır. Oradan görüntü oldukça büyük bir görüntü haline gelir ve böylece ilk sinemalar sizin de izlediğiniz, incelediğiniz bir konudur. Orada sizin de katkınıza ihtiyaç var. İlk sinemalar bu sinemalardı, büyülü fener sinemalarıydı. Hareketsiz olan görüntüyü bir takım el manipülasyonları hareketli hale getirirlerdi o zaman üstadları.
Hocam burada üniversitelerimize de bir duyuru yapmak istiyorum. Bu ilgili bölümlerde okuyan çocuklarımız bunları kağıt üstünde görüyorlar, kağıt üstünden okuyorlar. Oysa sizin gibi koleksiyonerlerin elinde bunlar yaşıyor. Sinematografinin tarihini elleterek gösterecek, karşılarına koyarak anlatacak imkanlara sahipsiniz. Fotoğraf da öyle. Biliyorsunuz bende de tintype fotoğraflarım var. Fakat ne yazık ki bundan çok habersiz bir eğitim sistemimiz var. Üniversitelerimizde inanıyorum ki gerçek koleksiyonerleri bulurlarsa alanları ne olursa olsun yapacakları çalışmaya kaynak yaratacaklardır. Hocam sergilerinizden bahsedelim. Açtığınız sergiler, verdiğiniz seminerler bu konuda.
Şimdi sergiler, bağımsız sergi yıllar öncesinde fotoğraf makinelerle ilgili sergim oldu. Çünkü ben fotoğraf makineleri için geçmişin tanıkları ifadesini kullanıyorum.
Evet.
Yani o fotoğraf makinesinin vizöründen bakmış birisi şu anda o makineden geçmiş binler, on binler, işte bir animizm yapıyorum şu anda. Ben de onu canlı gibi gösteriyorum. Nelere şahit oldular? Geçmişin tanıklıklarını yaptılar.
Evet, fotoğraf da gerçekten öyle enteresan bir şey ki icat olduğundan bu yana dünyanın her yerinde konuşulan, geliştirilen ve bilimsel evrimin her aşamasını üzerinde taşıyan bir şey.
Böyle bir hazırlık yaptım ben aslında. Bir sürü görüntüler aldım. Evet, bir suret almak, bir şeyin görüntüsünü almak ve bunu kalıcı kılmak. Yani ilk şeyler, fotoğraflar, görüntüyü öyle böyle bir tesadüfen aldılar.
Evet.
Sonra uçtu bu görüntüler. Sonra yavaş yavaş bunları kalıcı hale getirmek için korkunç bir evrim geçirdi. Ve ilk obskura tekniği vardır. Normal koşullarda çocuklukta eğer doğru bir yere yerleştirilirse orada bir görüntü oradan yola çıkarak bir fotoğraf icat edildi. 1860'larda artık fotoğraf günlük yaşantıda vardı. 1845-50'lerde de buna ait şeyler, veriler görmekteyiz. Tabii ki 1900'lü yıllar fotoğrafın müthiş bir evrimine sahne oldu. Bu benim mesela yazdığım konulardan bir tanesidir bu da. Stereoskopik fotoğraf makineleri.
Evet.
Yani fotoğrafta derinlik var.
Özel bir gözlükle baktığınız takdirde fotoğrafı üç boyutlu olarak görüyorsunuz. Bunu çekebilmek için de özel bir makineye ihtiyaç var. Daha bunun gibi fotoğrafa girerseniz içinden çıkamayacağınız kadar fotoğrafa ait bir sürü veriyi hem biriktirdim hem de yazmaya çalıştım. Bunları yazmak demek, tarihini araştırmak demek, bir başka dostumuza da rehber olmak demek. Bütün bunları yazmamıza vesile olan Koleksiyon dergisini çıkaran Şerif Antepli'ye de buradan bir kere daha teşekkür ederim. Her dergisinde bize yer verdi ve biz de dergilerle beraber bu bilgilerimizi ölümsüzleştirmiş olduk.
Hocam gerçekten bunlar çok önemli bilgiler. Bu bilgilerin her birinin dünyada ayrı ayrı müzeleri var. Yani bir bütün olarak sinema, fotoğraf diyoruz ama dönemlerine göre, işlevlerine göre ayrı ayrı müzeler var. Umarım biz de bu tür şeylerin ülkemiz kültürüne kazandırılması için bir şekilde mücadele ediyoruz. Fiilen toplayarak, konuşarak, dağıtarak, paylaşarak, yazarak bunların günün birinde karşılık bulacağını bekliyoruz. Ben çok iyi biliyorum ki Turgut Göksoy'la yapılacak bir koleksiyon sohbeti dakikalara sığmaz, saatlere sığmaz, hatta günlere sığmaz. Bizi aydınlattığınız için hocam çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Katıldığınız için de.
Bir sürpriz afiş göstereyim.
Evet.
Nasıl bir naif elle yapılmış bir afiş olduğunu buradan bütün izleyenlerin de göstermiş olalım.
Evet.
Müsaade ederseniz yerimden kalkıyorum.
Evet.
Görebiliyor musunuz şu anda?
Çok iyi görüyoruz hocam.
Nasıl bir ilginç afiş, nasıl bir naif bir tablo bilemezsiniz.
Evet. Evet. Tümüyle el çizimi, el boyaması olmalı. Bugün hiç bilmediğimiz bir filmin kayıtlarda zor bulunacak bir belge gerçekten her haliyle, oyuncularıyla, filmiyle.
Nerede olduğu değil mi? Burada mesela bunu görebiliyor musunuz? Şu anda.
Görüyoruz hocam.
Mesela Tarzan'ın oğlu.
Evet.
Yazılar elle yazılmış, resimler oradan buradan çizilmiş, toplanmış. Yani afişte eğer böyle standart olarak bütün afişleri bir araya getireceğim derseniz sonuç alamayabilirsiniz ama özellikle naif afişlerin E tipi afişlerin değeri yadsınamaz. Türkiye'de yavaş yavaş afiş oturuyor. Dünyada afişlerle ilgili bu bir 100 yıllık, 50 yıllık bir afişin değerine para yetişmez. O kadar büyük bir piyasa oluşmuş vaziyette. Biz elimizdeki objelere eğer iyi sahip çıkarsak bunlar geleceğe hakikaten bir hazine gibi, bilgi hazinesi gibi, para hazinesini bir kenara bırakın, bilgi hazinesi gibi çok güzel bir katkıda bulunacağına inanıyorum. Sizi teşekkür ediyorum, size teşekkür ediyorum. Bizi yayına alan kuruluşa teşekkür ediyorum. Radyo Kara Kutu. Çok ilginç bir isimleri var. Kara Kutu. Evet. Bütün bilgiler bizde demek istiyor yani. Kara Kutu çok önemli bir şey. Bütün bilgileri biz toplarız. Bir de bizi izle demek ileri bir iddia. Dolayısıyla siz de böyle bir programda yer aldınız. İlk programımızda beraber olduğumuz için çok mutluyum. Bütün bizi izleyenlere selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Teşriflerinizle bizi onurlandırdınız. Ben de size ve bizi dinleyen, izleyen seyircilere teşekkür ediyorum. İlk programda hatalarımız varsa bizi hoş görsünler. Mutlaka bir sonrakinde eksiklerimizi tamamlayıp devam edeceğiz. Koleksiyonculuğu, hobiyi bir yaşam tarzı yapmaya ve bugünün değerlerini yarına aktarma konusundaki misyonumuzu devam ettirme adına güzellikleri biriktirmenizi dilerim.